Hepinize merhaba, ben KELEŞŞEK. Hoş geldiniz, hoş buldunuz. Bugün yeni gelen Noel güncellemesini, eşyalarını, kostümlerini, yani alakalı şeyleri dinleyeceğiz. İlk önce gelen eşyalardan bahsetmek istiyorum. Yani bir eşyadan. Şimdi bahsedeceğimiz eşyalar bir buddy. Yani sevebileceğiniz bir o. Şimdi boş verin. Bunu en son anlatırız. İlk başta saniye böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra yani bu arada yapacağınız şey eşya bulmak. Burada eşyalar çok zevkli. Yani mesela bir şeyden full hepsi bandaj çıkabiliyor. Şu arkada gördüğünüz goblin bu. Ve bizim figür yeni kostümüyle Noel Christmas gibi yapıştı. Şimdi burada yapmanız gerekenleri anlatacağım. Şimdi ilk geldiğinizde sakın yürüyerek koşmayın. Çünkü eğer eğilerek yapmadıysanız sizi otomatik ayağa kalkıp öldürüyor. Amacınız buradaki hediyeleri alıp göndermek. Yani hepsini koymanız lazım. Burada yapacağınız şeyler şu. Koyacağınız 3 tane miktar var. 18, 24, ondan sonra 32. Daha çok var, unutmuyorum. Buralar gördüğünüz gibi herhalde kullanılmıyor, öyle hatırlıyorum. Yani özelde yapılmış kütüphanenin kaç bin katı büyüklüğünde bir yer. Ya bana göre burada kullanılması tavsiye edilmez. Neyse, yani böyle güzel videolar var. Gördüğünüz gibi. Şimdi size bir şey de anlatmak istiyorum. Önemli bir şey. Ama ilk önce yerlere konuşmak için çok seviyorum. Burada böyle fabrikalarımız var. Buralar birinci merdiven. Ha, burası ikinci merdiven. Bu arada figür çok iyi. Bu gördüğünüz gibi Screech. Yani kendisi biraz kötüdür. Onun haricinde bir şey yok. Burası büyük. Her size bir karakter daha göstereceğim. Tabii ki de Ambushi. Lan. Evet. Ambushi. Birazdan gelecek. Hatta gözlerine şahit olacaksın. Evet, gördüğünüz gibi tırmanıyor. Hem bir de böyle bir şey var. Ben şimdi Ambush'a gelirsek Ambush'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu an gözükmemesine rağmen. Ambush rastgele gitmiyor. Evet, rastgele gitmiyor. Ambush'un kendisine özel bir çevresi var. Kırmızı bölge, uzun kırmızı şeyler bildiğiniz mantıkla aynı işe yarıyor yani. Anladığınız kadarıyla bu. Neyse, ben KELEŞŞEK. Yanına beğenin, abone olun. Yoksa sizi öldürürüm. Talala talala.
Час.